Limon suyu, içerisinde bulunan antioksidan ve antikanser maddeler ile birçok hastalığa şifadır. Son zamanlarda limon suyu kullanımına olan ilgi artmıştır. Limon suyu denildiği zaman, akıllara genelde zayıflama gelse de, limon suyunun birçok faydası bulunmaktadır. C vitamini ve antioksidan açısından son derece zengin olan limonun, her sabah bir bardak ılık su ile tüketilmesi önerilmektedir. Peki, limon suyunun ne gibi faydaları bulunmaktadır? İşte, limon suyu ile tedavi edebileceğiniz sağlık problemleri. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Limon suyunun faydaları nelerdir? Özellikle şu sıralar limonlu su içmek oldukça popülerdir. Bir anlamda ecza deposu olan limon, içeriğindeki C vitamini ve antioksidan özelliği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Bu nedenle, genellikle soğuk algınlığı durumlarında ilk başvurulan tedavi yöntemi olmaktadır. Limon suyu neye iyi gelir? pH seviyesini dengeler. Kronik hastalıklarla savaşmak için, vücuttaki alkalin dengesini korumak çok önemli. Limon asit içermesine rağmen, tüketildiğinde vücudun alkalize olmasına yardımcı oluyor. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini açısından çok zengin olan limon, aynı zamanda bağışıklık ve sindirim sistemlerinin düzenli çalışmasına, vücudun kanserle savaşmasına ve yaraların çabuk iyileşmesine de yardımcı olur. Karaciğere iyi gelir. Karaciğerde bulunan sindirim enzimleri, limonlu su sayesinde harekete geçer ve ayrıca kanın oksijen durumunu dengelemesini de sağlar. Kanı temizler. Limon suyu, vücudun kandaki toksinleri temizlemesine yardımcı oluyor. Kan şekerini dengeler. Limon suyu içerisinde bulunan asit, besinlerin kan şekeriniz üzerindeki etkilerini hafifletiyor. Sindirime yardımcıdır. Taze limon suyu, böbrekleri ve sindirim sistemini temizliyor. Vücudun toksinleri atmasına yardımcı oluyor. Gut hastalığına yakalanma riskini azaltıyor. Kemik erimesini durdurur. Limon suyunun içinde bulunan C vitamini, vücudun kalsiyumu absorbe etmesine ve dolayısıyla kemik erimesi ile savaşmaya yardımcı oluyor. Hafızayı güçlendirir. Limon suyunun içinde bulunan potasyum, beyne ve sinir hücrelerine yardımcı oluyor. Konsantrasyonu ve hafızayı güçlendirip, sinir sistemini sakinleştiriyor. Zihniniz stres altında iken, vücudunuz C vitamini kaybeder. Limon, bu vitaminleri geri kazanmanızı sağlar. Enfeksiyonlarla savaşır. İçerdiği sitrik asit nedeniyle, enfeksiyonlarla savaşmada yardımcıdır.
Ağız sağlığı için önemli. Ağızda oluşan yara ve aftların iyileşme sürecinde destekleyicidir. Aynı zamanda, diş eti sağlığı için önemlidir, şişmiş diş etleri için ağrı dindiricidir. Astıma ve alerjilere iyi gelir, nefesinizi tazeler. Bir tatlı kaşığı limon suyu, bir miktar ılık suyla karıştırılıp yemeklerden önce içildiğinde, nefes alımına yardımcı olur. Mide bulantısı ve araç tutmasına iyi gelir. Limon suyu karıştırılmış su yudumlanarak içildiğinde, mide bulantısının azalmasını sağlar. Stresi azaltır. Limon, tansiyonu düşürerek stresi azaltır ve rahatlama hissi verir. Göz sağlığına iyi gelir. İçerdiği A ve C vitamini sayesinde, katarakt ve maküler dejenerasyonunu önler. Antioksidan özelliği sayesinde, gözde birikebilir iltihabı önler. Enerji verir. Her gün düzenli olarak tüketildiğinde, gün içerisinde daha enerjik olmamızı sağlar. Özellikle sabah uyandığınızda limonlu su içmek, vücudunuza ayrı bir dinçlik katıyor. Kilo vermeye yardımcı olur. Hazımsızlığa iyi gelir. İshale iyi gelir. Midenin asit oranını düzenler. Derinin esnekliğini korur. Sivilce ve çizgi oluşumlarını önler. Kalp sağlığını korur. Vücuttaki kalsiyum taşı oluşum riskini azaltır. Yüksek kan basıncının düşmesini sağlar. Vücudun susuz kalma riskini ortadan kaldırır. Kas ve eklem ağrılarına iyi gelir. Bademciklerin şişmesine engel olur. Boğaz ağrısına iyi gelir. Uykusuzluğa iyi gelir. Limon suyu ile tedavi edebileceğiniz 8 sağlık problemi. Kabızlık. Bağışıklık sisteminin zayıflamasına bağlı olarak ortaya çıkan kabızlık problemi nedeniyle büyük tuvalet sorunu yaşanmaktadır. Kişiye büyük sıkıntılar yaşatan kabızlık sorunundan kurtulmak için limonlu su tüketimi son derece etkilidir. İçeriğinde bulunan antioksidan ve C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini güçlendiren limon suyu kabızlık probleminin giderilmesini sağlar. Sabahları yarım limon suyunu bir bardak ılık su ile karıştırın ve kahvaltı öncesinde için. Kısa sürede kabızlık sorununun ortadan kaybolduğunu göreceksiniz. Ağız içi yaralar. Ağız bakımına önem verilmediği zaman ya da farklı sebeplere bağlı olarak diş etlerinde, ağız içinde farklı sorunlar meydana gelir. Limon suyunun güçlü bir iyileştirici etkisi bulunmaktadır. Limonlu su ile ağız çalkalandığı zaman, ağız ülseri ve ağız yaraları tedavi edilir. Bununla beraber, ağızdaki şişlik ve ağrılar da limonlu su sayesinde iyileşiyor. Ilık limonlu su ile düzenli olarak ağzınızı çalkalayarak, bu sorunları en aza indirebilirsiniz. İltihap oluşumu. Birçok kişinin yakındığı sağlık sorunlarından biri de iltihap oluşumudur. İltihap oluşması nedeniyle, vücudun direnci düşer ve ateş yükselir. İltihap oluşumuna neden olan ürik asidin, limonlu su sayesinde yok olmasını sağlayabilirsiniz. Safra taşı problemi. Sindirim sistemini güçlendirme yönünden etkili bir role sahip olan limon suyu, metabolizmanın hızlanmasını ve sindirim sisteminin gelişmesini sağlar. Bu özelliği ile kabızlık, kusma, hazımsızlık gibi sorunların tedavi edilmesini sağlayan limon suyu, safra taşı probleminin de geçmesine yardımcı olur.
Grip, soğuk algınlığı. Özellikle soğuk havalarda görülen grip ve soğuk algınlığı hastalıklarından kısa sürede kurtulmanın en etkili yolu, limon suyu tüketimidir. İçeriğinde güçlü antioksidanlar bulunan limon, hem gribe, hem de soğuk algınlığına iyi gelir. Antibakteriyel özellikleri sayesinde, vücudun bağışıklık sistemini güçlendiren limon, enerji ve ruh halinizi de yükseltir. Bu sayede hastalık psikolojisinden kurtularak, kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Kanser hastalığı. Limonlu suyun en önemli katkılarından biri de, kanser hastalığını önlemesidir. Beslenme şeklinin değişmesiyle beraber, kanser hastalıklarının görülme oranı artmıştır. Ciddi bir hastalık olan kanser riskini azaltan limon suyu, tümör önleyici özelliğe sahiptir. Tümör oluşumu engellendiği için, kanser riski de azalmaktadır. Böbrek taşları. Normal boyutlara sahip olan böbrek taşları, vücuttan kolay bir şekilde atılabiliyor. Ancak bazen idrar akımına engel olduğu için, yoğun ağrı hissedilmesine neden olur. Birçok hastalığa iyi gelen limon suyu, vücudun su kazanmasını sağlar. Bu sayede, idrarın sulandırılmış şekilde tutulmasına yardımcı olur. Bu etki sayesinde, böbrek taşı oluşum riski de azalır. Cilt problemleri. Limon suyunun en dikkat çeken faydalarından biri de, cilt problemlerini gidermesidir. İçeriğindeki güçlü antioksidanlar sayesinde cildi içeriden canlandıran limon suyu, cilde parlaklık kazandırır ve sağlıklı bir cilt ortaya çıkarır. Ölü deri, siyah nokta, kırışıklık ve yaşlanma belirtileri gibi cilt problemlerinden, limon suyu sayesinde kurtulabilirsiniz. Limon suyunu kimler tüketmemeli? Yüksek tansiyonu olanlar, hamile veya emziren ya da kronik bir rahatsızlığı olan kişiler, kan sulandırıcı kullananlar, doktora danışmadan tüketmemelidir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.